Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu ikide V S yap yapıyoruz. Kim e, şey yapmak istiyorsa benle maç gelsin. Adınızı yorumlarda açın. Kız geldi.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Ve karşılaşma başladı. Ayağını süper güçle erken gol atıp maç golle başladı.
Arkadaşlar bir dakika.
Üstten gol peşinde Meşe yuvarlak direğe takıldı. Havadan vurdu.
Gol gol.
Şimdi iki bir.
üç iki.
İyi vurdu. Top kalenin oldukça uzağında top. Yerden bir şut.
Arkadaşlar iki iki.
Süper güçle maç üç iki. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Allah'ım gol!
Gol attık arkadaşlar. üç iki.
Direkten döndü. Güzel bir kafa vuruşu.
Şu erkek olan benim.
Golü üstten alıyor. kırk beş saniyeyi geride bıraktı. Her şey henüz bitmedi.
Dörde üç şu anda.
Vakti.
O kız üç.
Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Kafa vuruşu geldi.
Ha, kı, yanlış söyledim.
Yerden gol peşinde.
Kız dört. Ben üçüm.
Yok böyle bir gol.
Kız beş, ben üçüm.
Kafasıyla vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Arkadaşlar herhalde bu beni yenecek.
Oyunu yaptı mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. İyi bir vuruş gelmedi. Müthiş karşıladı. Kale direğini akıllıca kullandı.
Arkadaşlar siz ne istiyorsanız onu çekelim diğer videoda.
Hedefi öncelikli olarak gol yememek. Heyecanlı maçta son saniye.
Arkadaşlar kendisi yendi. Videomuz burada bitmiştir.
Topu direğin dibine son doksan altı. Son saniyeler. Top direği yaladı. Ve son düdük.
Görüşürüz. Maçımız burada bitmiştir.
doksan saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Yenildik şu anda. Allah Allah.